Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Aziz dostlar, Esmaül Hüsna derslerimize hoş geldiniz. Ee, Esmaül Hüsna derslerinde Rabbimizin yüce isimlerini, güzel isimlerini, vasıflarını hep beraber öğrenmeye gayret ediyoruz. Bugün de çok güzel bir esma ile ilgili inşallah açıklamalarda bulunacağız. Bir önceki dersimizi kısaca özetleyecek olursak El-Kabid esmasının manası, sırları, faziletleri, insanlar üzerindeki tecellilerinden bahsetmiştik. Bu dersimizde ise yine Rabbimizin çok güzel bir ismiyle karşı karşıyayız. Bu da El Basıt. El Basıt esması Rabbimizin yine çok güzel isimlerinden bir tanesidir. El Basıt kelime manası olarak genişleten, rızkı açan, darlıkları genişliğe çeviren ve insanlar üzerindeki sıkıntıları, zorlukları kolay eden ve kolaylaştıran, onları kaldıran, kaldırıp yaydıran ve rızkı genişleterek bollaştıran manalara gelmektedir. O yüzden El Basıt esması insan hayatında zaman zaman tecelli eder ve kişi bunun farkına vararak hareket ederse o zaman bu esmanın feyzinden ve bereketinden daha fazla nasiptar olur. Yani buradaki mesele şudur. Allah-u Teala bizlere çeşitli nimetler verir ve zaman zaman farklı ikramlarda bulunur. Kişi bunun şükrünü eda ettiğinde ve bunu fark ettiğinde, yani bunu fark etmek o şükrü eda etmektir. O nimetin Allah'tan geldiğini fark etmek ve o nimeti aynı zamanda infak etmektir. Onun şükrünü yapmaktır. Kişi bunu yaptığı takdirde o zaman Allah-u Teala o nimetlerinin devamını verir ve nimetini arttırır. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Le in şekertum le ezidennekum. Eğer şükrederseniz elbette nimetlerimi arttırırım diye buyurmaktadır. O yüzden kişi el bu basıt esmasının sırlarına, tecellilerine maruz kaldığı zaman ve ciddi manada bu esmanın tecellisini fark ettiği zaman, gördüğü zaman o zaman yapması gereken ciddi manada bunu şükretmek, teşekkürünü yapmak ama bu şükrü nimetin kendi cinsinden yapmaktır. Aziz dostlar, El Basıt esması Rabbimizin yeryüzünde zaman zaman kıtlıklar, darlıklarla imtihan etmesi, yani El-Kabıt esmasıyla zaman zaman nimeti daraltması, zorluklar, darlıklar vermesi. Mesela bu yıl hemen hatırlayalım, Mart ayında meyvelerin yandığına hepimiz şahit olduk. Yani El-Kabıt esmasının bir tecellisini görmüş olduk. Rabbimiz hakkımızda bu şekilde takdir etti. O yüzden Bunun böyle bir hikmeti vardır. Yani el kabız daraltan manalarına gelmekte. El Basit ise tam tersi mana içere, içererek genişleten manalarına gelmektedir. Yani bir insan kendi hayatında bolluk gördüğü zaman, rızkının açıldığını gördüğü zaman, ilmi, ilim öğrenen bir insan zekasının açıldığını, konuları iyi bir şekilde fark etmeye, öğrenmeye başladığı zaman işte o kişide El Basit esmasının da bir tecellisi var demektir. Şimdi bu El Basit esmasını genel manada bu şekilde düşünebiliriz. Ama bunu biraz özele indirdiğimizde, kendi hayatımızdan bu esmaya baktığımızda kişi zaman zaman daralmalar, sıkıntılar görebilir. Bu daralmalar kalp dargınlığı, daralması olarak da algılanır. Yani bazen öyle haller gelir ki bir insan sebepsiz yere canı sıkılır, üzüntü duyar, sıkıntı duyar. İşte o kişide anlık olarak böyle durumlar söz konusu olabilir. Kişi böyle olduğu zaman, yani kalbinde böyle darlık, sıkıntı hissettiği zaman yapması gereken şey El Basit esmasının zikrini okuması. Ya Basit, ya Basit ya da El Basitu, El Basitu, El Basitu diyerek bu şekilde bunu virt etmeli, okuması gerekir. Tabii ki yine bu darlıkla beraber, yani maddi manevi darlıklar, yani yine geçim için de bunlar okunması tavsiye edilmiştir. Özellikle El Basit esması kişinin rızkının bollanması, bereketlenmesi ve rızık kapılarının açılması için özellikle cuma günleri günde yüz defa, bin defa ya da her cuma mesela kişi bunu bin defa okursa Allah'ın izniyle o kişinin kapalı kapıları açılır, rızkı artar, evinde bereketi ve huzuru olur. Yani Rabbimizin bu El Basit esması da bir noktada biz, bizim için bir imtihan sebebidir. Rabbimiz zaman zaman bizi darlıkla, zaman zaman da genişlikle, bollukla sınar. Ve bizler bu durumlarda nasıl bir tepki, nasıl bir hareket içine girersek ona göre bir muamele, ona göre bir karşılık buluruz. O yüzden aziz dostlar, bütün her şeyin sahibi olan Allah'tır. Ve her canlının, her canlı varlıkların rızkını veren de sadece Rabbimizdir. Bizi eşrefi mahlukat olarak yaratmıştır. Rabbimiz her şeyi de bizim insanoğlunun hizmetine vermiştir. Bir insan bu noktada elinden geldiği kadar Rabbini tanıyarak, Rabbini hissederek, Rabbinin rızasını bütün zamanlarda ve hallerde düşünerek hareket ederse o zaman kazananlardan olur.
Yani darlık zamanlarında, fakirlik zamanlarında ya da bunalım zamanlarında da kişi Allah'a sığınmalı, Rabbine iltica etmeli, Rabbine yakarmalıdır. Ama aynı zamanda genişlik, bolluk, ferahlık ve huzur, mutluluk zamanlarında da kişi yine Rabbini hatırlaması, Rabbini anması ve onun rızası doğrultusunda hareket etmesi gerekiyor. Genelde insanoğlu rahata ve feraha erdiği zaman, bir önceki derslerimizde de ifade ettiğimiz gibi gaflete düşme ihtimali daha yüksek oluyor ve e, sıkıntı zamanlarında insan Rabbini hatırlar ama genişlik, rahatlık zamanlarında çoğu zaman unutur. İşte böyle bir halden sakınmak lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durumlardan çok fazla e, sakınmıştır ve çokça dualar yapmıştır. Yine bu duaları bizim de dua etmemizi istemiştir ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek dualarıyla bizler de dua etmeye gayret ederiz. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu esma için okuduğu güzel bir duayı hep beraber okuyalım. Allah'ım, senin bol bol ihsan ettiğini azaltacak, azalttığını da arttıracak, saptırdığını hidayete erdirecek, doğru yola yönelttiğini de saptıracak, vermediğini verecek, ihsan ettiğine engel olacak, rahmetinden uzak kıldığını yakınlaştıracak, rahmetine yaklaştırdığını da uzaklaştıracak, bu nimetten mahrum bırakacak hiçbir kimse yoktur. Allah'ım, bize rahmetinden ve lütfundan, bereketinden ve geniş rızık hazinelerinden bol bol ihsan eyle diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle dualar yapmıştır. Biz de bu dualarla Rabbimize niyaz ediyoruz. Rabbimiz üstümüzdeki bütün darlıklarımızı, maddi manevi sıkıntılarımızı El Basit esması hürmetine bu sıkıntılarımızı gidersin. Kalbimize inşirah, ferah ve huzur nasip etsin. Rızkımızı bereketli eylesin. Verdiği rızktan da hakkıyla infak eden güzel kullarından eylesin bizleri. Aziz dostlar, her zaman bu düşüncelerle hareket etmeli ve bu şekilde yaşamaya gayret etmeliyiz. Şimdi bu esma derslerimizden haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Aynı zamanda bu videoyu beğenip paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesine vesile olabilirsiniz. Allah sizlerden razı olsun. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.